Ben senelerdir böyle bir duruma düşmemiştim. Senin yüzünden. Seni kurtarayım diye.
Hayır abi, adam boyadan kazanıyormuş ya.
Arkadaşlar sus. Brüt kazanıyor, net harcıyor diyorum size. Anlayın bunu ya. Allah'ım.
Anlaşılmıyor mu ya? Çok net değil mi hikaye? Ben mi kötü mü anlattım?
Balkon uyuma. Balkon uyuma. Tuğba Kapıcı Bitlis'ten. Tuğbacığım var mı bir sorun başka?
Evet, son sorum da sana Beyaz.
Evet.
Ee, yıllardır bu programı sunuyorsun ve enerjinden hiçbir şey kaybetmedin. Hani bunun sebebini çok merak ediyorum.
Sağ olun.
Nasıl böyle enerjiksin?
Ispanak.
Biz bana...
<laughs> Öyle belli, belli bir sebebi yok yani bunun, hani böyle evde manyak annem ıspanak yediriyor. Hazır mısın oğlum diye. Yok. Öyle bir sebebi yok. Bak sana şöyle söyleyeyim ama sebebini. Bu sene gerçekten biraz dinleneyim istiyordum. Böyle dedim ki yapmasam da olur herhalde Beyaz Show'u. Biraz da gerçekten de bu sene dedim ki yapma yapmayayım artık yani.
Aa.
Biz kime konuk olacağız?
Sebebi bu.
Of aldı.
Ama ama tekrar söylüyorum. Brüt kazanıyor, net harcıyor. Onu bir şey yapalım yani. Evet. <laughs> Onu bilelim yani. Evet peki. Reklamlara, reklamlara gideceğiz. Tuğba Kapıcı'ya çok teşekkür ediyorum Tuğbacığım.
Efendim?
Teşekkür ederiz. Programımıza renk kattın. İyi ki katıldın. Tüm Bitlis'e selamlar, sevgiler.
Teşekkürler ama ben bir şey rica edecektim Beyazcığım.
Tabii buyur Tuğbacığım.
Ee, programı konuk olarak gelebilir miyim?
Bu da yeni adet. Katılan böyle bir şey istemiyor.
<laughs>
Konuk olarak gelebilirsin tabii ki. Bak bugün rica ederim yani her zaman.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Tabii. Oturabilir miyim Tuğba? Bir şey. <laughs> Tuğba'yı e, Tuğba ile konuşun telefonda. E, Tuğba yalnız mı geleceksin, arkadaşlarınla mı geleceksin? Kaç kişi?
Ee, erkek kardeşimle gelebilirim.
Tamam, B on altı, B on beşi ona ayıralım. Ee, <laughs> sanki öyle bir şey var. Erkek kardeşinle gel. Ee, gelişini, gelişini, gidişinde biz ısmarlayalım be Tuğba. Evet kardeşim benim be.
Teşekkür ederim.
Bir şey, Tuğba çok teşekkürler. Selamlar tekrar, sağ olasın. Ara vereceğim ama bir söz almak istiyorum. Klostrofobiyi reklamlardan sonra bakalım klostrofobiye. Ya klostrofobiden iki kişi seçelim seninle. İki kişi.
Tamam.
Ya da buradan gönlümüze göre iki kişi seçelim ama şehir dışından gelmesi lazım. Onların arasından, tamam mı?
Tamam, İstanbul dışı.
O iki kişiyi seçeceğiz. O iki kişiye, bir dakika çocuklar. O iki kişiye evlerinden önümüzdeki hafta, evlerin ya da hafta içi evlerinden aldırılacaklar.
Tamam.
Uçağa bindirilecekler. Havaalanında çok güzel bir araba onları karşılayacak. Bir gün İstanbul turu, çok güzel bir otelde konaklama. Arkasından, arkasından senin filmi seyredecekler. Güzel bir akşam yemeği. Arkasından da bırakacağız Fatih'in, Sultanahmet'in göbeğinde bakayım ne yapacaklar ondan sonra. <laughs> Hayır, zaten bizim niyetimiz sahip çıkar. Bir sıkıntı yok ama dönüşü de bizden ayarlayacağız. Ama bunun için senin bir sürü oyunun var. Ben bilmem, eşim bilir de.
Tamam.
Benim bir oyunum var. Biz oturduk hafta içinde ekiple bir oyun bulduk. Yukarıda iki tane büyük siyah pano var. Paintball ee, şeyi var.
Oyuncak tabanca.
Tabancaları, oyuncak. Seninkinden bir renk atacak, benimkinden bir renk. İkimiz o iki e, siyah tabloya bir insan suratı, suratı çizeceğiz ateş ederek.
Eyvallah.
Hangimizinki daha çok beğenilirse beğenilmeyen...
Brüt kazanıyor net abi.
Olmadı galiba.
Daha az beğenilen.
Son on dakika boşuna mı anlattım ben? Kendi anlattığım şeyi mi bilmiyormuşum ben? Neden bu duruma düştüm?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.